Pakistan dizisi Humsafar'ın konusu. Türü romantik aile draması. Başrol oyuncuları ise Mahira Khan, Fawad Khan, Naveen Waqar. Tema müzik bestecisi Waqar Ali. Çekildiği yer Pakistan. Yayınlanma tarihi yirmi dört Eylül iki bin on bir, üç Mart iki bin on iki. Khirad Asan, Haydarabad'da küçük bir orta sınıf topluluğa ait ve dul annesi Maimoona ile birlikte yaşamaktadır. Lisans derecesini tamamlıyor ve matematik öğretmeninin kızı olarak matematikte çok iyidir. Mamuna'nın erkek kardeşi Baseerat Hussain, Karachi'de yaşayan bir milyoner. İnsan Hakları S T K'sı olan bir sosyal hizmet uzmanı olan Farida ile evli. Yale Üniversitesi'nden M B A derecesi alan ve şirket işleten bir oğlu var. Adı Ashar. Ablası Mamuna'ya kanser teşhisi konunca Baseerat geri döner. Ablasının yanına gelir, onunla fazla ilgilenemediği için kendisini suçlar. Maimoona kardeşinden kızı Khirad için iyi birini bulmasını ister. Baseerat ise karısından habersiz Khirad ile oğlu Ashar'ı evlendireceğine söz verir. Farida ise bu haberi duyunca üzülür. Çünkü Ashar'ı kız kardeşi Zarina Ajmal'ın kızı Sara ile evlendirmek istiyordur. Çocukluğundan beri Ashar'a aşık olan Sara ise bu evlilik haberini duyunca yıkılır. Diğer taraftan ise Ashar ve Khirad bu evlilik önerisinden hiç memnun değildir. Her şeye rağmen Baseerat, ablası Maimoona ölmeden bu evliliği gerçekleştirir. Tabi Ashar ve Khirad birbirlerine yüz vermezler. Sadece aileleri istediği için evlenmişlerdir. Farida, Khirad'ı benimser, ona iyi davranır. Bakalım bu ne zamana kadar böyle devam edecek? Zamanla çiftimiz Ashar ve Khirad birbirine aşık olur. Ashar, Khirad'ın masumiyetine, sadeliğine ve kalbinin saflığına hayran kalır. Onun hayranlığı Khirad ile karşılıklıdır. Ashar eşiyle güçlü ve sevgi dolu bir ilişki geliştirirken Sara ile arkadaş olmaya da devam ediyordur.
Ashar'ın Khirad'la bağının güçlenmesini fark eden Sara, ilişkilerine müdahale etmeye çalışır. Sara, bir partide Khirad'ı aşağıladığında Ashar onu duygusuzluğundan dolayı azarlar. Nihayetinde Baseerat hastalanır ve ölümünden kısa bir süre önce oğluna Khirad'ı her zaman korumasını ve sevmesini ister. Ashar ve Khirad'ın evliliği şimdi Basirat'ın desteği olmadan ayakta kalabilecek mi? Ashar, Khirad'ı matematikte lisansüstü eğitim alması için teşvik eder ve üniversiteye kaydını yaptırır. Ayrıca Farida, Khirad'ın hamile olduğunu biliyordur ama bunu oğlu Ashar'dan gizler. Khirad'ın sınıf arkadaşlarından biri Sara'nın kuzeni olan Kizar'dır. Sara'nın kuzeni Kizar, Sara'ya aşıktır ve onun sevgisini kazanmak için Sara ve Farida'nın kurduğu bir komploda yer almayı kabul eder. Kizar, Khirad'ın ilgisini çekmek için çok para harcar. Kizar, Khirad'ın etrafında dolanır ve eşi Ashar'ı Khirad ile arasında bir şeyler olduğuna inandırır. Perişan olan Ashar ortadan kaybolur. Khirad'ı annesiyle yalnız bırakır. Bu zaman zarfında Farida gerçek benliğini Khirad'a gösterir ve gecenin bir yarısı onu evden gönderir. Khirad hızlı bir şekilde Ashar'a gerçekte ne olduğunu açıklayan bir mektup yazar ve onu evde çalışan birine verir. Daha sonra Haydarabad'da eski komşusuyla birlikte kalmaya başlar. Ashar annesini arar ve Khirad'ı sorar. Annesi ise Khirad'ın Kizar ile kaçtığını söyler. Farida, Kizar'ı ise söz verdiği için Amerika'ya eğitim almak için gönderir. En sonunda Khirad'ın yazdığı mektup Ashar'a ulaşır ama Ashar onu okumak yerine bir kutuya koyar. Dört yıl sonra Khirad Haydarabad'da Ashar'dan olan çocuğuna bakıyor ve öğretmenlik yapıyordur. İstemese de Karachi'ye geri dönmek zorunda kalıyor. Çünkü kızları Harim'in açık kalp cerrahisine ihtiyacı var. Ama ücreti karşılayamadığı için Ashar'ın kapısını çalıyor. Ashar, Harim'in varlığını ilk kez orada öğreniyor. Başlangıçta yardım etmeyi reddediyor ama sonra Harim ile tanışıyor ve ona merhamet gösteriyor.
Khirad ve Harim'i evine geri götürüyor ve tıbbi tedavi için yardım ediyor. Yıllar süren yanlış anlamalar Ashar'ı öfkeyle doldurmuştur. Khirad ise Ashar'ın annesinin gerçek karakterini göremediği yalanlarına inandığı için onunla geçmiş hakkında konuşmayı reddediyor. Sara, Khirad'ın döndüğünü öğrenince bunu Farida'ya anlatıyor. Farida Khirad'ı tekrar yollamakla tehdit ediyor. Bu arada Sara sonunda Ashar'a aşkını itiraf eder. Ashar ise onu hiç sevmediğini, peşini bırakmasını söyler. Bu arada Kizar Amerika'dan erken döner ve Sara'ya onunla evlenmesini, evlenmezse Khirad'ın masum olduğunu Ashar'a söyleyeceğini söyler. Farida, Sara'yı Kizar ile evlenmesi için ikna etmeye çalışır. Sara'nın annesi Zarina bu evliliği reddeder ve Farida'yı Sara'nın hayatını mahvetmekle suçlar. Bu arada Hari'nin operasyonu başarılı geçer ve Ashar, Khirad için duygularının yeniden canlandığını fark eder. Ashar, kızı Harim'e sevgi göstererek Khirad ile arasını yapmaya çalışır. Ancak Khirad barışmayı reddeder. Kızı Harim'in bakımını babasına bırakmaya karar verir. Sara'nın onunla asla evlenmeyeceğini anlayan Kizar, gerçeği ortaya çıkarmak için Ashar'ı ziyaret eder. Ancak öfkeli olan Ashar onu güvenlik ile dışarı attırır. Ashar, Khirad ile geçmiş günlerini düşünürken yanlışlıkla bir fotoğraf albüm kutusunu devirir. Albümleri kutuya geri koyarken Khirad'ın kendisine bıraktığı mektubu görür ve ilk kez okur. Ve Ashar nihayet mektupta yazanlara inanır. Buna ek olarak o anda Ashar annesinin Kizar ile yaptığı bir telefon görüşmesine kulak misafiri olur. Orada şantajdan söz ediliyordur. Bu konuşma Khirad'ın tamamen masum olduğunu ve annesi tarafından kurulan bir komplo olduğunu doğrular. Ashar gerçek ile yüzleşince yıkılır. Bu arada Sara nihayet Ashar'a sahip olamayacağını anlar ve bu gerçek ile başa çıkamaz, intihar eder. Ashar ise Khirad'ı almak için Haydarabad'a gider.
Khirad'ı döndürmek için ona Harim'in kendisi gittiğinden beri yemek yemediğini söyler ve Khirad'dan Karachi'ye dönmesini ister. Khirad ise isteksizce bu teklifi kabul eder. Eve girdikten sonra Farida Khirad'ı karalamaya çalışır. Ancak Ashar hayatında ilk kez annesine karşı gelir. Khirad'ın masum olduğunu söyler ve Khirad'ın bu şekilde hırpalanmasına izin vermeyeceğini söyler. Farida, Khirad ile savaşı kaybettiğini fark eder ve sinir krizi geçirir. Ashar, Khirad'a kendisini affettirmek için yalvarır ve hayatına dönmesini ister. Khirad'ın kafası karışıktır. Onu terk ettiğinde kaybedilen aşkı bulmak için çok fazla zaman geçtiğini söyler. Ashar ona yetiştirecekleri bir çocukları olduğunu söyler. Khirad geçici olarak kalmayı kabul eder. Üç ay sonra